Bugün e, bedava efsanevi star hediyeleri geldi. Biliyorsunuz ki. Onları açacağım. Şu an giriyorum oyuna. Ana hesabımdan açtım arkadaşlar. Eee... Hiçbir şey çıkmadı. Yıldız gücü çıktı ama istediğim bir yıldız gücü çıktı arkadaşlar. O yüzden sevindim biraz. Hiper şarjına da Belle'nin iki çıktı. Sevmedim. Beğenmemiştim zaten. O hiper şarjı niye bu kadar dondu ya? Girdi. Bekleyelim. Çok kasıyor arkadaşlar. Kastığı için özür dilerim. Önce hiper şarjı açalım. Bundan kimin hiper şarjını isterim arkadaşlar? Bibi'ninkini isterim. Ee, kiminkini isterim başka? Ya başka birininkini istemem ya. Bir saniye. Arkadaşlar durdurdum çünkü çok dondu. Açıyorum arkadaşlar. Şu an açılıyor arkadaşlar ama ne geldi bilmiyorum. Donuyor ya. Bir saniye arkadaşlar. Bibi'ninki çıktı arkadaşlar. İstemiştim zaten Bibi'ninki. Bir saniye arkadaşlar, videoyu bir durdur. Başlattım videoyu da, e, efsane star hediyesini de açıyorum arkadaşlar. Çok donuyor arkadaşlar. Durduruyorum burada. Geldi arkadaşlar, bastım. Döndü arkadaşlar. Dönme sesi geldi. Hadi bir kostüm vermesini istemiyorum arkadaşlar. Ama böyle yüz kırk dokuzluk aşçı Mike falan verse. Brock çıktı. Brock kostümü çıktı arkadaşlar. Brock sahilde iyi midir? İyidir. Hemen şöyle Brock nerede? Brock bir seviyeymiş ya. Gereksiz bir kostüm çıktı. Arkadaşlar bir bir hiper şarj çıktı. Bir bir yükseltelim. Ee, arkadaşlar hesap değiştirdim. Şimdi bu hesabımdan da açacağım. Ee, bundan pek bir şey beklemiyorum. Ee, yani efsaneviden bir şey beklemiyorum ama hiper şarjdan da bir şey beklemiyorum aslında. Bu hesap zaten çok kullandığım bir hesap değil. Çok donuyor arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum. Ee, arkadaşlar açıyorum. Kiminki geldi acaba arkadaşlar? Ee, hadi hadi hadi. Çok hız uzun sürüyor arkadaşlar ya. Burada çok donuyor. Dynamike'ınki. Aa, efsanevi de aynı anda geldi. Dönüyor arkadaşlar bu da. Dönme sesi geldi yani. Hadi ama. Çok bekliyor ya. Ah be, Shelly'e kostüm geldi arkadaşlar. P S G, P S G Shelly. Bakayım güzel mi kostüm? <clears throat> Ya güzel mi? Sayılır. Bir tek bunun <laughs> kostümü yok burada arkadaşlar. Ee, neyse bir saniye durduruyorum, hesap değiştireceğim. Bir saniye. Arkadaşlar başka bir hesaba geçtim yine. Hemen buradan açalım bunu da. Çok bekliyor arkadaşlar. Yine durduruyorum. Geldi arkadaşlar. Açıyorum. İnşallah e, bundan da çok beklediğim bir şey yok. Bir saniye arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar böyle bir ekran geldi. Hala bekliyorum, inşallah gelecek. El Primo'nunki arkadaşlar. Efsanevi de açıyorum. Yine döndü arkadaşlar. Ee, arkadaşlar efsane serisinden Lola çıktı. İyidir. Yani gereksiz kullanmıyorum yani. Lola'yı sevmiyorum. Ama öylesine iyidir yani. Hemen şöyle şuna geçelim. Ee, hemen gel, geçelim şuraya. Bir saniye durduruyorum arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Bibi'nin hiper şarjı çıktı arkadaşlar. Efsanevi de açıyoruz. Ve yıldız gücü, hiper şarj veya aksesuar geldi. Dönmedi yani. Crow'un yıldız gücü. Bakayım hangi yıldız gücüymüş. Ben bunu almıştım zaten. Bu daha güzeldi. Şuradakini de açalım. Ne varmış? Bir şey çıkmayacak ama. Biliyordum. Hemen şöyle yeni açtığımız videoda açtığımız hesabıma gideyim. Edgar hesabına. Bu hesabı sizle açmıştık.
Distract and disarm.
Yani video çekmeden de buna kupa kasmıyorum. Hemen hiper şarj. İnşallah şeyinki çıkar. Neydi o karakterin adı? Charlie'ninki çıkar. Ee, çok bekliyor arkadaşlar buralarda. Ha beklemedi. Ne çıktı? Jack'inkini ne yapayım ya? Dönüyor bundan da arkadaşlar. Frank çıktı. Frank çıktı arkadaşlar. Güzeldir, iyidir. Ee, Penny, Penny'yi de aldım.
Go!
Hmm. Güzel. Şimdi ne yapacaktık?
Bye bye.
Şunu şuna takayım. Ee, arkadaşlar video bu kadardı. Ef- tüm efsanevi serilerini ve hiper şarjları açtık. Görüşmek üzere, iyi günler.